Arkadaşlar, şimdi bir şeklin içerisine değişik karışık bir zemin atacağız. Bunun için önce bir şekil çizelim. Fırçayla şöyle bir şeklimiz olsun. Bunun içerisini karışık bir renklerle dolduracağız. Onun için herhangi bir renk seçelim. Örneğin moru seçtik. Spreyi alalım. Spreyin geniş olanını seçtik. Şuraya şöyle karışık attık. Bunun bir değişik rengini atalım. Burayı da böyle karıştırdık. Araya bir yeşil atalım isterseniz. Şöyle olsun. Birazcık da sarı. Şimdi bu şekli seçiyoruz. Şeffaf seçim. Elimiz Shift tuşuna basılı. Shift tuşuna basılı olduktan sonra şöyle istediğimiz şekilde, evet. Şimdi bir renk seçelim. Örneğin ne olsun? Lacivert. Bu kalbin etrafına bir dikdörtgen çizelim. İçini dolduralım kovayla. Daha sonra seçimimizi yapalım. Saydam seçim zaten. İstediğimiz yere gidebiliriz. Örneğin şu sarının dolduğu bir yer. Şurayı seçtim. <clears throat> Şimdi dışını boşaltacağız. Dışını boşalttık. Evet arkadaşlar, kalbin içini istediğimiz gibi değişik renklerle doldurmuş olduk.